Tatlı Masallar kanalına hoş geldiniz. Eda, güneşin odasına süzüldüğü güzel bir sabaha uyandı. Bugün çok heyecanlıydı çünkü annesi ve babasıyla birlikte büyükannesine ve dedesine gideceklerdi. Büyükannesinin leziz yemeklerini, dedesinin tatlı sohbetlerini çok özlemişti. Kahvaltılarını yaptıktan sonra hemen hazırlandılar ve arabaya bindiler. Eda arabada camdan dışarıyı izlemeyi çok seviyordu. Ağaçlar, gökyüzü, oyun oynayan çocuklar, hepsi ona çok güzel geliyordu. Yolculuk boyunca bir yandan dışarıyı izledi, bir yandan da büyükannesinin bahçesinde oynayacağı oyunları düşündü. Derken babasının sesiyle irkildi. "Hadi kızım, geldik," dedi babası. Eda hemen arabadan indi. Büyükannesi onları kapıda güler yüzle karşıladı. Sarıldılar, hasret giderdiler. Ama Eda'nın aklı dedesindeydi.
Dedem nerede?
Diye sordu heyecanla. Büyükannesi gülümseyerek, "Deden odasında kitap okuyor," dedi. Eda bunu duyar duymaz hemen dedesinin odasına koştu. Kapıyı nazikçe çaldı. İçeriden tanıdık bir ses geldi.
Gel kızım,
Diye seslendi. Dedesi gelenin Eda olduğunu anlamıştı. Eda kapıyı açıp içeri girdi. Dedesi gözlüğünü takmış, elindeki kitabı dikkatle okuyordu. Dedesi kitap okumayı çok severdi ama en güzeli okuduğu kitapları Eda'ya anlatmasıydı. Eda hemen dedesinin yanına oturdu. "Dedeciğim, bu kez ne okuyorsun? Hadi bana da anlat," dedi merakla.
Peygamber Efendimizin hayatını okuyorum canım kızım.
Dedi. Eda'nın gözleri parladı.
Dede, ben Peygamber Efendimiz'i çok merak ediyorum. O nasıl biriydi? Bana her şeyi anlatır mısın?
Dedesi Eda'yı yanına oturttu ve sevgiyle anlatmaya başladı. Peygamber Efendimiz her zaman sabırlı ve affedici bir insandı, dedi dedesi. Ona kötülük yapan insanlara bile iyilikle yaklaşırdı. Bir gün Mekke'de yaşlı bir kadın vardı. Peygamberimiz her sabah evinden çıkarken bu kadın ona çöp atardı. Günlerce, haftalarca bu böyle devam etti. Ama Peygamberimiz hiç kızmadı, hiç kötü söz söylemedi. Sonra bir gün kadın hastalandı ve artık dışarı çıkamaz oldu. Peygamberimiz bunu öğrenince onun evine gitti. Kadın karşısında Peygamberimizi görünce çok şaşırdı. Peygamberimiz ona şefkatle baktı ve "Geçmiş olsun, sana yardımcı olabilir miyim?" diye sordu. Kadın ona onca zaman kötülük yaptığı halde gelip halini hatırını soran bu güzel insan karşısında mahcup oldu. O günden sonra peygamberimize inandı ve ona saygı duydu. Eda hayranlıkla dinliyordu.
Peygamber Efendimiz nasıl hiç kızmamış, hiç mi sinirlenmemiş?
İnsan bazen üzülür, bazen de kızabilir kızım.
Ama önemli olan öfkeye yenik düşmemektir. Peygamber Efendimiz de elbette insanların kötü davranışlarından dolayı üzülürdü. Ama o hiçbir zaman öfkesine kapılıp kötü bir karşılık vermezdi. Çünkü onun kalbinde sadece sevgi ve merhamet vardı. O, insanların kalplerine iyilikle dokunmayı seçerdi, dedi dedesi. Eda hayranlıkla dinliyordu. Dedesi bu kez de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne kadar güvenilir bir insan olduğunu anlatmaya başladı. Peygamberimiz her zaman doğru sözlüydü. Kimseye yalan söylemezdi. O kadar güvenilir bir insandı ki herkes ona el emin, yani güvenilir kişi derdi.
Dede, insanlar Efendimiz'e neden bu ismi vermiş?
Diye sordu. Dedesi anlatmaya başladı. Çünkü herkes ona güvenir, en değerli eşyalarını bile ona emanet ederdi. Bir gün Kabe'de büyük bir anlaşmazlık çıktı. İnsanlar Kabe'nin içine konulacak kutsal taşı kimin yerine koyacağı konusunda tartışıyordu. Neredeyse kavga çıkacaktı. Sonra içlerinden biri, "Aramızda en güvenilir kimse bu işi o yapsın," dedi. Herkes, "El emin, el emin" diyerek peygamberimizi işaret etti. O da bir çözüm buldu. Bir örtü getirtti, taşı ortaya koydu ve her kabilenin bir temsilcisine örtünün bir ucundan tutturdu. Sonra birlikte taşı kaldırdılar ve peygamberimiz taşı yerine yerleştirdi. Böylece kimse üzülmedi, herkes memnun oldu.
Dedeciğim, Efendimiz hem çok adaletli hem de çok zekiymiş,
dedi heyecanla. Dedesi anlatmaya devam etti. Biliyor musun, Peygamber Efendimiz hayvanları da çok severdi diye başladı sözlerine. Hayvanlara da çok iyi davranırdı. Onun Müezza adında bir kedisi vardı. Bir gün Peygamberimiz namaz kılmak için kalktığında Müezza'nın cübbesinin üzerinde uyuduğunu gördü. Peygamber Efendimiz Müezza'yı uyandırmak istemedi, bu nedenle cübbesinin o kısmını nazikçe keserek kalktı ve kedinin rahatça uyumasına izin verdi. Peygamber Efendimiz her canlının hakkına saygı gösterirdi. Her durumda başkalarına yardımcı olmayı ve onları korumayı ilke edinmişti.
Dedeciğim, Peygamber Efendimiz o kadar merhametliymiş ki kedisini bile rahatsız etmek istememiş.
Dedesi gülümsedi. Evet kızım, çünkü Peygamberimiz her canlıya merhametle yaklaşırdı. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara ve tüm canlılara karşı son derece merhametli, şefkatli ve nazik bir insandı. Onun hayatı sevgi, hoşgörü ve adaletin en güzel örnekleriyle doluydu. Daima güler yüzlü, tatlı dilli ve anlayışlıydı. İnsanları kırmaz, incitmez, kimseyi küçümsemezdi. Efendimiz sadece insanlara değil, hayvanlara ve bitkilere bile büyük bir merhamet gösterirdi.
Bir kediye su veren, susuzluktan kıvranan bir köpeğe yardım eden kişilerin Allah'ın rahmetine kavuşacağını anlatmış, aç bir hayvana eziyet edenin ise büyük bir vebal altında olacağını bildirmiştir. O, çocuklara özel bir sevgi ve ilgi gösterirdi. Onlarla şakalaşır, hal hatır sorar, sevgiyle başlarını okşardı. Yetimlere sahip çıkar, onları koruyup gözetirdi. Hiçbir zaman kimseye kötü söz söylemez, kaba davranmazdı. Hatta kendisine kötü davrananlara bile iyilikle karşılık verir, insanların kalplerini iyilikle kazanmayı tercih ederdi. Bizler de bu güzel ahlakı kendimize örnek edinmeliyiz kızım, dedi dedesi. Evet dedeciğim. Ben de artık Peygamber Efendimiz'i her zaman örnek alacağım. Onun güzel ahlakını hayatıma yansıtmak için gayret edeceğim, dedi Eda. O gün Eda çok güzel yeni bilgiler öğrenmişti. Dedesinin ona anlattıklarını hiçbir zaman unutmayacaktı. Tatlı Masallar kanalına abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.